Ocağında doktor, sağlık çalışanı olmasına rağmen damar yolu açılmıyor ve diyorlar ki ilçeye gidin. Pekmez ile ilçe arası çok uzun bir mesafe. İnsanlara bu zulmü yapmaya hiç kimsenin hakkı yok. Sayın iktidar, size sesleniyorum. Çalışkan milletvekilleri ve milletvekili adaylarımız. Yani şu an sahadasınız. Bütün sorunları bir aylığına gidereceksiniz ya. Bir zahmet bu bir ayda bunları bir çözelim. En azından milletimiz size oy vermese de der ki Allah razı olsun. Allah razı olsun çok güzel bir cümledir, haberiniz olsun. Belki haberiniz yoktur. Pansiyon ve yurt sorunları var liselerde. Bunları sadece maalesef torpilsiz, gariban gençler çekiyorlar. Torpiller zaten giriyor, ben biliyorum, merak etmeyin. Ben de milli eğitimle görüşüyorum. <clears throat> Onun dışında Güçlü Mahallesi ile Osman Bey kampüsü arasında bir yol var. beş yüz kere ben söyledim ya, beş yüz kere söyledim. Biriniz de demedi Allah için kalkıp yapayım. Niye Allah için bir şey yapmak günah mı? Gelelim. Sulama Birliği'nin elemanları var. Bu personeller perişan halde. Gidiyorlar meclisten söz alıyorlar. Ey eski vekil, şu anda sahadasın. Sen kendini biliyorsun. Birebir söz verdin. En azından yirmi sekiz gün mü yirmi üç gün mü kalmış? Allah için yap. Hacı diyorlar. Sana zahmet ilgilenelim bunlarla. Sulama Birlikleri de